Evet.
Arkadaşlar hepinize merhaba. Bugün tabletimle beraber bir oyun oynuyorum. Şu oyun güzel ya. Zeka şeyi var. Reklam geldi. 4 artı 2. Tabii ki de 2.
4 eksi 2.
Evet.
Yaparken anlat yavrum.
Şimdi bu oyunda 3 artı 1'i böyle böyle yapıyoruz. Böyle şey gibi oynuyor. Güzel ya ama.
Evet.
Değil mi?
Aynen, çok güzel.
Reklam çıktı hemen.
6 eksi 1. Aferin oğlum.
Belki de güzel. Bu oyunu ben biliyorum. Şarkı. Güzel. Bu oyun eğlenceli bak. Ama bütün oyunu böyle açılınca. Değil mi?
Nasıl? Kedinin kafasını karıştırdım ben.
Harika oyunu var. Evet. Komik ya, çok komik. Neydi o? Tavuklar böyle şey yapıyoruz ya, canlandırıyoruz. Ayağa kalktırıyoruz. Tavuk oyunu var ya. Ben şunu biliyorum. Yine reklam çıktı. Uçakla şöyle yıldızları takmaları için yol yapıyorum.
Bu da böyle.
Çok güzel.
Tavuk şeyini buldum. <laughs> Bu güzel.
82 155 merkez efendim 156 ekibiyle birlikte bu Papatya bir sokaktaki kavga konusuyla ilgili olarak
Selamünaleyküm.
Aleykümselam abi.
Deniz Aydeniz
Nasıl gidiyor lan?
İyi abi sağ ol, hoş geldin.
ve Şahin isimli şahıslar kavga etmişler. Deniz Aydeniz yaralanması sonucu 229'a intikal ediyormuş kendi imkanlarıyla.
Bu çok güzel ama. Güzel ya bu da. Şimdi başka bir oyuna geçelim. Geçtik oyunu. Dur. Neredeydi? Şuralarda bir yerdeydi. Şarkı oyunu yine. Hep şarkı oyunu ya. Şimdi şöyle gideyim de. Yine reklam. Şimdi bir ayarlayabilsem. Şimdi şöyle yapalım. Bu da şarkı oyunu ya, güzel. Bu paralı.
Ne yedin?
Et yaptım ben.
İyi gözüküyor mu?
Güzel gözüküyor. Hadi bakalım.
Bu pizzası yine oyundan.
Hadi görüşürüz Ulan.
Eyvallah abi, görüşürüz.
İlaçlarına bak kendine.
En sonunda da bir sürü para çıkıyor ama yandı.
Aa, aynen.
Bu oyunun çok güzel ya. Yine reklam da yine reklam. Çarpı.
Bu şarkıyı ben seviyorum ya. Alabiliriz. Çok paramız var. Bu da güzel ya. Ama reklam yok. Mouse. Bunun süreli var. Ben de
8255 merkez anlaşıldı.
Biraz donmalar oluyor ama
O kadar olur, bir şey olmaz.
donmalar alabildik sonunda.
Hadi be.
İyice de oynuyorum ya. Başka bir şarkı yapalım. Artık şey kostümümüz de var. Bu kivaletle oyuna gireceğim ya. Çünkü onun kivaleti bu. Güzel durur da aynı şarkı.
Tamam.
Oynamıyorum ya.
Hadi dikkat et.
Oynamıyorum. Çok, çok oynadığım için.
<laughs> Bir de tam böyle rahat bir de rahat oynayamıyorsun yavrum.
Pardon.
Şimdi ben farkındayım. Kameraya karşı oynamaya çalışıyorsun. Yandan oynuyorsun.
Evet ama
Yine de çok güzel oynuyorsun. Tebrik ederim.
bilerek yaptım çünkü çok o oyunu oynadım. Düşüyor ya.
İyi gözüküyor mu? Anam hep düşüyor ya. Neyse. Çok düşüyor. Düşen ya.
Bu videoyu burada bitirelim.
Ne?
Bu videoyu kapatalım şimdi. Arkadaşlara konuş. Kamerayı al eline. Telefonu al eline. Senin yüzünü görelim.
Ya hep düşüyor ya. Bu ne? Az önce düşmüyordu, şimdi düşüyor.
Ters çevir. Ters çevir.
Ya ben başka bir şey yapacağım.
Tamam.
Başka bir oyun böyle dik boy.
Bunun süre bu tamam Muhsin Alper, bir saniye onu yapacağız. Bu videoyu bitirelim istersen. İki tane video yükleyelim. Tamam. Şimdi bu videoyu kapanış konuşmasını yap.
Arkadaşlar hoşça kalın. Bir de like atmayı unutmayın.
Diğer videoda görüşmek üzere.
Evet.
Bay bay.
Merkez 82 155 82 156 2 ekibi takip ederim.
Bay bay.